Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şeyler alacağız.
Hadi gidelim Hafsa. Hafsa, ne almayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Arkadaşlar, orada Cry Baby de var, Stitch de var.
Evet. Hafsa, şarkı söyle. <laughs> Her videoda söyle.
Her videoda söylerim arkadaşlar. Elini ver, elini tutarım. Saçlarım biter, dünyayı yakarım. Bura güneşliymiş ama kadar aramızda kalır. Güzel günüm biter, uzakta da kalır. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Arkadaşlar, benim güneşten alerjim var. Sizin var mı?
Evet arkadaşlar, Hafsa'nın güneşte yüzü kabarıyor.
Alerjim var.
Böyle sivilceleri çıkıyor.
Evet.
O yüzden pek güneşte durmuyor yazın.
Size Yazın.
Bilmeyiz ki. Rain. Derala güne güne. Rain. Derala güne güne. Şey yap Hafsa. Neleleki.
Ne?
Yap. Böyle yapmıştık ya, dün video çekmiştik ya, dans etmiştim.
Öyle.
Evet, yap onu. Peki. Like me. Sonra böyle yapıyorduk. Evet. Arkadaşlar, o videomuzu izlemek için shorts videolarına girip izleyebilirsiniz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oynama şıkıdım şıkıdım. <laughs> Oynama şıkıdım şıkıdım. Hafsa utanıyor arkadaşlar. Neyse, hadi gidelim gidelim hadi.
Arkadaşlar, ben hastayım, geçmiş olsun yazın.
<laughs> Arkadaşlar, ben söyletmedim vallahi. Geçmiş olsun yazın.
Evet. Pençe kazananlar kulübü iyi koşu karanlıktan korkmayız. Karizmadımız. Haykır haykır muz pençe ye dü.
Niye bağırarak söylüyorsun? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar, yaklaştık.
Buradan bizi görüyorsunuz.
Sizin için bu kalp arkadaşlar. Bu sizin için.
Oo. Hadi hadi. <laughs> Hafsa, hadi. Şimdi buradan hem beni hem Hafsa'yı görüyorsunuz. Hafsa, git sen git. Hafsa, git bayağı git git git. Git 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 git, koş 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 koş. Size yetişeceğim. Gel buraya.
Vay vay vay, Demet ablam hoş geldin. Şöyle şöyle güçlü takımlar. Şöyle vay vay vay, Demet ablam hoş geldin. Şöyle şöyle güçlü takımlar. Güçlü şöyle vay vay. Arkadaşlar, benim kadrajımda izliyorsunuz.
Hafsa çekiyor şimdi de.
Evet arkadaşlar.
Hafsa, sen de şimdi beni çek, tamam mı?
Tamam.
Hafsa da şimdi beni çekiyor. Hafsa, gel.
<laughs> Arkadaşlar.
Güzel miymiş video çekmek Hafsa?
Güzelmiş.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz.
Durdurabilirsin videoyu.
He? Vay vay. Arkadaşlar güneşten alerjim var ya.
Hafsa kısa oldu şu an.
Ay! Ay arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bana güneş üzerine vurulmuş. Alacağımız şeyi aldık. Hadi gidelim.
Arkadaşlar Hafsa'nın istedikleri şeyi aldım. Mutlu musun Hafsa?
Evet.
Tamam.
Dilalali, dilalala, dilalali, dilalali, dilalala. Hava kararıyor. Hava kararıyor.
Karardı hava. Şimdi hava açılsın mı? Hafsa açılsın mı hava? Açıldı.
Bakayım.
Nasıl bakacağım? Videoyu çekiyorum seni şu an. Burada arkadaşlar Hafsa bütün videoları tek tek izliyor. Bizim çektiğimiz videoları.
Arkadaşlar abone olacaksınız zaten.
<laughs>
Tek. Tek aşağıdaki linke basacağınız.
Linke değil, zile.
Zile basacağınız.
Değil mi?
Videom kaç izlenmişti abla?
Bilmem.
Bakmadık arkadaşlar hiç.
Siz en çok izlenen videomuza bakmak için bakabilirsiniz.
Arkadaşlar en eski videomuza baktınız mı?
En eski videomuz hangi videomuz Hafsa?
En eski videomuz.
Arkadaşlar biz yazın başladık video çekmeye. Şu anda devam ettiriyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah abonelerimiz artar.
Abonemiz inşallah 100 olur.
<laughs> Arkadaşlar açıkçası biz 100 abone olmayı istiyoruz yani.
Arkadaşlar bakın. Evet. Evet. Plaketimiz olsun.
<laughs> Plaket biraz zor Hafsa.
Yani. Plaket zor.
Arkadaşlar 100 abone olduğumuzda Hafsa'yla yayın açacağız. Değil mi Hafsa?
Evet. Yayın açacağız.
Orada konuşacağız.
Orada konuşacağız arkadaşlar.
Evet, eve doğru devam ediyoruz. Bu arada eve gittiğimizde yani açacağız, merak edersiniz diye.
Devam edelim. Açacağız bunları. Evet.
Göstereceğiz size.
Dışarıda açalım mı? Dışarıda mı evde mi arkadaşlar?
Arkadaşlar dışarıda açacağız galiba, bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadan hava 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 hava. Dedim ki her şey bende var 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 var. Çat çat çat.
Evet arkadaşlar Hafsa puzzle aldı. Hafsa göster puzzle'ı. Ben hemen göstereceğim. Bir de şey aldık.
Arkadaşlar bakın böyle.
Balon şişirme şeyi aldık. Bir de bunu böyle balon aldık. Onları çıkar göstersen ben de bunu göstereceğim. Böyle. Böyle şişiyor.
Arkadaşlar hepsi şöyle oluyor.
Böyle çok güzel.
Oluyor.
Böyle.
Elle çekmemize gerek yok.
Bakın ne yapacağım arkadaşlar.
Hadi.
Nasıl bu?
Arkadaşlar bol bol tekrar yaptım şimdi.
Tamam şimdi kum boyamayı göstereceğim. Sen de niye dağıttın ki Hafsa?
Bir şey olmaz.
Yerine
Buraya bu var. Bunu ben buraya yapmayacağım, evde yapacağım.
Evde yapayım ben ya.
Hadi bunları yapalım biz de. Hatırlıyor musun nasıl olduğunu Hafsa, hatırlamıyorsun. Niye çiçek yaptın o zaman böyle?
Bunlara bakalım.
Bir dur. Nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Niye çıkarıyorsun? Böyleydi bu.
Evet, hayır öyle Böyle.
Böyle. Bu nasıl?
Buna. Hemen çok.
Bulamadım. Heh.
Ha oraya, hayır, evet oraya. Kırmızı nereye? Şuraya, şuraya, bu buraya. İyi ki varsın Elif. Bu da buraya.
Nereden biliyorsun?
Bak gösteriyor burada.
Aa, gösteriyormuş. Da ters takıyorsun Hafsa. Hadi devam devam devam. Buraya bu.
Sığmadı arkadaşlar.
Yanlış takıyorsun çünkü her şeyi. Ver onu bana. Ya sen tak.
Bunu buraya mı?
Evet. Mor nerede?
Mor.
Ver bana ver.
Mor sarı burada.
Mor nerede?
Mor burada. Mor şurada gösteriyor. Sarı. Sarı şurada gösteriyor. Sarı şurada gösteriyor.
Ablacığım bir dur.
Turuncu nerede gösteriyor? Turuncu burada gösteriyor.
Arkadaşlar biz bunu sonra yaparız.
Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.